Aleyküm arkadaşlar. Sizi müthiş bir tesise getireceğim. Tesis papağan üretim tesisi arkadaşlar. Burada Jako papağanları var, Amazon papağanları var. Onun yanı sıra monk dediğimiz ırklardan var, Rosellalar var. Bütün hayvanlar en iyi ortamlarda, en iyi şekilde hem yetiştiriliyor hem üretiliyor arkadaşlar. Bu tesis Türkiye'de tek. Avrupa'nın da sayılı tesislerinden. Bu tesisi hep birlikte gezmemizi muhakkak istiyorum. Sizden ricam, biz tesisi gezerken izlediğiniz videoya beğeni ve yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Kanalımıza da abone olursanız yine sevineceğim arkadaşlar. Şimdi tesisin girişi şöyle diyeyim. Burada güvercinlerimiz var, ırk güvercinler var. Size bunları da gezdireceğim. Cimperilerdi, işte rahibelerdi, hepsinden mevcut. En güzeli Jako papağanları salınıyor arkadaşlar. Dev kafeslerde uçuyor özgür bir şekilde. Yetiştirilen hayvanları göreceğiz. Bebek yavrular nasıl gelişiyor onları göreceğiz. Aynı zamanda tesisimizin sahibi Hadi abimizle tanıştıracağım. Şimdi sizi Hadi abimizle bu hayvanlar için yemi özel yapıyor arkadaşlar. Yani hayvanların yediği yem sıradan muhabbet papağan yemi değil, çekirdek değil. Çekirdeğe zaten çekirdeğe, fıstığa, fındığa Hadi abimiz karşı. Yani bu hayvanlar bunu fazla yediğinde zarar görür diyor. Yani aslında beslediğimiz hayvanlara fındık fıstık verdiğimizde bizler onlara zarar veriyormuşuz. Bu bilgilerin tamamını şimdi video içerisinde kendisinden alacağız. Yem içerisinde bulunan maddelerin içerisinde şöyle gösterelim. Arı kovanlarımız var. Bu arı kovanlarında da üretilen balları yemlere oranlarıyla bölüştürüyorlar. Yani aklınıza ne gelirse bu tesiste en iyi şekilde yapıyorlar. Gel kardeşim, ya Allah bismillah. Tesise şöyle bir giriş yapalım. Bu arada Antep'ten, ta Gaziantep'ten buraya misafirimiz var. 1300 kilometreyi sadece bir papağan alabilmek için, doğru yerden bir papağan alabilmek için gelen bir abimiz. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ağlar. Ali abimiz Antep'ten misafirimiz.
Ferhat'cığım hoş geldin.
Hadi abi merhaba, hoş gördük.
Şükür kavuşturana.
Nasılsınız abi, iyisiniz inşallah?
Sağ ol, sağ ol. Ne var ne yok.
Elhamdülillah. Hadi abi gel bir yüzünü görelim ya. Seni merak eden kardeşlerimiz var.
Evet. Hoş geldin.
Tesisin hem sahibi hem üreticisi hem geliştiricisi.
Evet.
Hadi abi önce seni bir tanıyalım.
Evet. Daha evvelden bir sene önce falan bir sohbet etmiştik. Arkadaşlar belki biliyorlardır. Papağan üretiyoruz. Özellikle Jako papağanı. Branşım orman mühendisi. Bu konuyla ilgili işte bir gönül vermişliğimiz var.
Gittikçe geliştirerek devam ediyoruz.
Sevdiğim işi yapıyorum.
Evet, evet.
Sevdiğim hayvanlarla vakit geçiriyorum. En güzeli de bu.
Evet, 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 evet.
Şöyle
Yani emekli değiliz ama emekli gibi bir hayat yaşıyoruz ama gene ticaretimizi, işimizi devam ettiriyoruz.
gel bakalım güzel kardeşim. Önce bu Jako bebeklerinden bir gösterelim.
Evet, evet,
Ürettiğiniz her hayvana ayrı bir değer verdiğinizi biliyoruz.
evet.
Bir beraber bakalım mı?
Gel bakalım, gel buyur.
Bismillah.
Burayı bu sene inşa ettik.
Gel. Gel kardeşim.
Gel. Ali Bey gelmek istemez misin?
Allah. Ali abi gel. Gel, burada neler var neler. Bismillah.
Ayaklarımızı gene her zaman gibi dezenfekte yapıyoruz.
Arkadaşlar dezenfektan önemli çünkü diğer kafeslerden geldiğimiz için hayvanlara mikrop getirmemek için şöyle yapalım abi.
Çünkü evet. Evet, onu da söyleyelim. Ferhat Bey bu kümesin bir arkadaşı.
Eyvallah.
Sağ yıkarım yani. Sorun değil.
Allah'ım şunlara bakın.
Burada üretim yaptığımız için dışarıdan ziyaretçi istemeyerek kabul etmiyoruz. Çünkü hastalık problemimiz, sıkıntımız olur diye. Yoksa herhangi bir niyetimiz yok. Bunlar sezonun son yavruları.
Maşallah. Maşallah.
Bunlar 30-35 günlük, 40 günlük olan yavrular.
Dokunabilir miyiz müsaaden var mı?
Tabii tabii tabii. Eline alabilirsin.
Bismillah. Bismillah. Gel.
35 günlük bir yavru.
Allah. Ali abi ne kadar güzel değil mi sıcacık? Ne oldu, ne oldu?
Abi bu, bakın bu yaşta bile yabancıyı ayırabiliyorlar. Bu yaşta bile ayırabiliyorlar. Bak böyle.
Şimdi bunlar genelde el beslemesi yapıyorlar.
Böyle bunları yeme geçişi alıştırıyoruz. Tabii tabii.
El beslemesi öneriniz mi? Mesela bu kadar büyüyen bir hayvana kendini
Yok, bunun şimdi el beslemenin bir zamanı var. Bu zamanını birçok insan kaçırıyor. Yani biz bunları 20 günlükken veyahut da sıfırdan, yumurtadan çıktıktan sonra bakıyoruz. Belli bir şu anda 35-40 güne yaklaştı. Bunları tane yemlerle besliyoruz.
gösterelim.
Şöyle,
Aynı zamanda papağan yemi üretimi de yapıyorsunuz.
evet, tesisimiz var.
Doğru mu abi?
Bunları kendi yemlerimizi kendimiz üretiyoruz. Böyle taneyi getiriyoruz. Şimdi korktuğu için böyle ağzına veriyoruz. Yiyor.
Yaklaştır, yutacak, yutacak.
Böyle yiyor. Bu biraz emek harcamak lazım tabii. Öğretiyorsunuz bunu böyle. Böyle böyle yiyorlar.
Yuttu, çok güzel.
Tabii tabii. Bakın. Ama şimdi tabii elde yabancılık şey yaptığı için. Yoksa yerinde olsa daha rahat yer.
Bak <laughs> yutmaya çalışıyor.
Bak. <laughs> Evet.
Öğretince bu yaşta da öğrenebiliyor. Yani öbür mamalarla beslemenize de gerek yok.
Tabii tabii. Bu yaşta öğrenmesi şart zaten. 8 ile 10 hafta arasında öğrenmesi şart.
Bak.
Eğer 8-10 hafta arasında öğrenemezse sıkıntı.
Gel gel gel.
Yem alışını görüyor musun?
Bakın bu 10 gün daha büyük bu. Bak.
Ne kadar fark ediyor? 10 günde tüy yapısının ne kadar değiştiğini görüyorum.
Evet, çok çok fark eder. Al bakayım güzelim bak. Bak nasıl yiyor.
Şimdi insanlar
Ya o zaman sıvı beslemeye gerek yok.
yok, yanlış bir şey zaten. Eğer sıvı beslersen o hayvan hazıra alışıyor. Bir daha böyle yem yemeye uğraşmıyor. Bu hayvan için bir zarar. Ha bunu ne yaparsınız? Böyle beslersiniz. Akşamleyin de bakarsınız kurtlağında yem yoksa takviye yaparsınız.
Tekrar besleme.
O bir süre. Bak.
Allah! Şuna bak direkt.
Hadi abi eritemezse midede şey olur mu? Yani bu kursakta mantar olur değil mi? O sıvıda mantar olur.
Olur, olur, olur tabii. Buna da dikkat etmeleri lazım.
Tabii.
Yani el beslemenin de bir mahireti var.
Tabii.
Yani 3 saatte, 4 saatte sindirebileceği kadar yem vermek lazım. Fazla vermek, o yem bozulur midede.
Çok verip de mantar yapar.
Hayvana sıkıntı yapar, sindirim sistemi bozulur. Bunlar hepsi denge ve hesap işi.
Vay be.
Bir de kabiliyet işi biliyorsun. Zanaat işi. Kuş bakmak zanaattır.
Bebek papağanlar. Arkadaşlar bunlar evlere can olarak alınıyor.
Evet, bak, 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 bak. Evlat.
Evlerde can olarak, evlat olarak besleniyor.
50 ile 90 sene içinde yaşıyor ki bu yani korkunç bir şey.
90 yıl ömürleri var bunların.
Var, var, var.
Yani
Ama doğru bakılırsa tabii. Doğru bakılırsa.
bu çok önemli.
Bakın.
Ama doğru yemle, doğru bak.
Evet, doğru yem. Bu yem beslenmenin %70'i, %80'i. Diğer %20'lik kısmı meyveler, sebzeler ve benzeri şey.
Peki ne var abi bu yemlerde?
Bu yemde 50-60 çeşit hayvanın metabolizmasına göre yapılmış ürünler var. Dengeli bir şekilde. Bunu yediği zaman her şeyi almış oluyor. Ama tabii ki tek düze beslemek yanlış bir şey.
Ben 2 yıldan beri Hadi abiden
Bunun harici bir yem veriyorsunuz mu?
Ben onu şimdi izah edeceğim.
Meyvelisi var, doğru mu?
Ya çok üzücü bir şey bu camiada.
Tamam.
Bizim bu üretimi, bu kuşları beslediğimizi kendi yemlerimizden değil de yurt dışından yem getirip baktıklarımızı söyleyenler var. Veyahut da kendimize özel bir yem baktığımızı.
O zaman bizim kanala bir girsinler. Ben 2 sene önce yem üretimini böyle A'dan Z'ye çekmiştim.
Yani çok,
Sıfırdan nasıl üretildiğini göstermiştik.
bak şimdi şurada göstereyim. 3 çeşit yemimiz var bizim şu anda papağanlarda kullandığımız. Bu karidesli yemimiz. Ali Bey böyle buyur istersen. Bu karidesli yemimiz. %15 karides var bunun içinde. Hayvansal protein ihtiva eder. Burada meyveli sebzeli yemimiz 10 çeşit meyve ve sebzeden oluşan bir yem. Burada da polenli protein yemimiz.
Yakışıklı bir fotoğrafımızı çeksene bunlarla.
Yani baktığımız yemler bunlar yani farklı bir şey yok.
Gel gel.
Ferhat'cığım çok eline alma, sonra şey yapamazsın, ayrılamazsın, <laughs> vazgeçemezsin.
Vazgeçemezsin diyorsun. Ben bunları çok sevdiğimi takipçilerim biliyor.
Ferhat'cığım ben 2 yıldan beri Jaco'ya Hadi abiden yem alıyorum. Ne hastalık gördüm ne de tüy yapısının harika bir şekilde olduğunu hiç değişmedi.
Şimdi bilmeyen arkadaşlar bunu da duymuş oluyor.
Evet. Evet.
Bu da çok önemli bir şey.
Yani evet, kesinlikle kullanıyorum ve
2 senedir zaten kullanıyorsun.
Evet.
çok, çok da memnunum.
Tüy yapısı, hayvanın kendinin böyle özelliği, rahatsızlığı hiç olmadı yani.
Dışkısı, tüyü
Dışkısı, tüyü, yani çok güzel bir şekilde duruşu.
kendini muhafaza edebiliyor değil mi?
Aynen öyle. Çünkü bütün vitaminleri alıyor.
Evet.
Bucu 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 bucu.
<laughs>
Ya çekirdek de papağan beslenmez Ferhat'cığım ya.
Çok güzeller.
Yok. Evet, çok eksik. Hele özellikle fıstık. Bakın bu çok önemli. Bunu iyi ki söylediniz. Fıstık kabuğu kırıldığı zaman aflotoksin, mantar ihtiva eder. Hayvan bunu çok sever ama o mantarı aldığı zaman geri dönmesi çok zor,
Bak çocuk büyümüş.
Çok zor.
sıkıntılar.
Siz büyüdünüz mü? Şimdi burada yetişiyor.
Büyüyecek.
Aa kanka. Yok.
Yem istiyor senden.
Yem istiyor. Dur.
Evet, yem istiyor.
Dur alayım vereyim sana bir tane.
Al.
Meyveli vereyim bir tane, olur mu?
Ver, meyveli ver.
Al bakalım. Bak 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 bak.
Bak, bak. Nasıl alıştı Ferhat abisine hemen.
Bak. Aferin sana. Ye ye hadi.
İşte biraz suya banıyoruz.
Bakmıyorsun.
Evet, yumuşatıyor.
Yumuşak gelsin diye. Baştan biraz sert geliyor tabii hayvan.
Ama bak kırabiliyor.
Kırar kırar.
Aferin.
Yani çok üstün varlıklar.
Yuttu.
Al bunu da oraya koy. Alta mı koysun?
Hı hı.
Allah'ım. Gel gel gel.
Biz tabii bunların içeride daha küçük yavrular var ama güneş, rüzgar, açık hava, temiz hava çok önemli. Hayvan büyütmede çok önemli yani. Bunlar hayvanın sığacağı kadar bir yere koymak işte iş bitmiyor.
Dur şöyle yapalım. Gel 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 lan.
Merdiven altında, bodrum katında.
Gel gel. Uy bu biraz daha büyük. Şöyle alanda çoğalmış olsunlar. Gel.
Şimdi üçer gün arayla yumurta yapıyor ya. Bir ilk yumurtayla son arasında 15 gün oynuyor. 15 günde bir yavruda çok büyük bir zaman.
Çok fark eder.
Şunun dördü kardeş. Dördü kardeş. Bak
Allah'ım. Şu güzelliğe bir bakar mısınız şunlardaki?
çok çabuk, çok insancıllar. Yani ne yapsınlar?
Şimdi rahat bir alana saldığınızı gördüm bunları.
Evet.
O alanda da bunları göstermek istiyorum.
Evet.
Arkadaşlar önce ürkütmeden uzaktan bir sizlere göstereyim.
Evet. Ferhat'cığım burada bir hafta kalsan çekim yaparsın yani. <laughs> Gel, gel içeri gir de gelin buyurun.
O kadar belgesel çıkar diyorum. Abi dur bir 10 saniye şöyle bir kankilerimi bir göreyim. Ay maşallah.
Ferhat'cığım sen güvercincisin. Güvercin uçuruyorsun. Ben sana şimdi papağan uçuracağım. Her birinin değerinin ne olduğu önemli değil. Ama yani dünyanın birçok yerinde bunu göremezsin.
Jako papağanı havada diyorsun.
Sürü halinde.
Uçuyor. Bismillah. Hadi bakalım. Arkadaşlar yaklaşık burası bir 600-700 metre var herhalde.
Sen buradan
Burası var mı? Bir dönüm var belki de.
burası 500 metrekareye yakın. 50 metrekare şeyi var. Sen şimdi böyle yürüyelim. Bak onlar nasıl üzerinden gelip geçiyorlar. Göreceksin şimdi.
Allah Allah.
<laughs>
Kendini Afrika'da hisset. Ferhat.
Süper bir şey.
Güvercin uçurmaya benziyor mu Ferhat?
Hiç benzemiyor.
<laughs>
Şöyleyken böyle kuşlar havadayken güzel bir iki fotoğraf alırsan sevinirim. Vay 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 vay. Korkuyorum ha.
Evet.
Gel gel gel. Vay. Abi müthiş ya.
Bazılarının kanatlarını çektik biz, kırıktılar. Burada şey olsun diye.
Geliştirsin diye.
Evet, evet.
Konma yeri, yemleme, semizotu falan gördüm.
Şimdi bak, buradaki her şeyin ayrı bir anlamı var.
Ekstra.
Mesela şimdi Ali Bey'in olduğu yerden başlayalım. Ne görüyoruz yerde? Kömür görüyoruz.
Kömür.
Bu ne kömürü biliyor musun? Meşe kömürü. Bu hayvanlar için, kanatlılar için, hepsi için geçerli. Şu ne mesela?
İhtiyaç arkadaşlar. Kömür kuşa yedirilir mi? Bilgi doğruysa.
Çok, çok meşe kömürü çok gereksinimi olan bir şey. Buyur.
Kaya tuzu.
Evet, çok önemli.
Benim bildiğim.
Ama iyotlu tuzla bunun arasında hiç ilgi yok. Yani iyotlu tuz zehirdir.
Zehirdir.
Bu ayrı bir şey.
İlginç sesleri var ve şu kuşları bir görün arkadaşlar. Alana nasıl sahipler. Çok güzel. Peki yan tarafta da var bunlardan.
Bak, yerde kozalakları görüyorsun. Kozalaklar ne hale gelmiş.
Kozalağı yemişler arkadaşlar.
<laughs> Bu ikinci atışımız, üçüncü atışımız.
İçini resmen çatır çatır yemişler. <laughs> Kabuğu kalmış.
Evet, fıstık çamı var bizim burada. Topluyoruz onlardan.
Bir Jako cevizi kırabilir mi Hadi abi? O kadar güç var mı çenelerinde? Yetişkin bir Jako.
Yani cevizden cevize de fark var. Biliyorsun bazısı elle de kırılıyor, bazısı <laughs> yalın kat oluyor, kırılmıyor. Ben kabuklu şeylere karşıyım. Çünkü demin de bahsettiğimiz gibi aflatoksin taşıyabilir. Fark etmezsiniz. O hayvana zarar verir. Ama ceviz faydalı bir şeydir. Fıstık da faydalı bir şey.
Ama fazlası?
İşte kabuklu olup içinde mantar ürememiş olması lazım. Ve her şeyin belli bir ayarda olması lazım.
Şimdi sizin yapmış olduğunuz yemlerde bunların hepsi oranlanıyor.
Doğru.
Tek tek ekleniyor ve bölünüyor.
Evet.
Ona göre biz bunları görmüştük.
Tabii.
Atıyorum bir kuşun tüketmesi gereken ne kadarsa her bir yem palet mi diyoruz? Ne diyorduk?
Palet deniliyor genelde ama ekstrüder yem.
Her bir paletçiğin içerisinde bunların hepsi barınıyor. Yani hangisini yerse yesin bütün yemesi gerekeni yiyor kuş.
Oransal olarak. Ne eksik ne fazla.
Peki yan taraftaki kuşlar ne?
Bunlar şimdi dişi erkek olarak ayrı.
Biz şimdi erkeklerin altında mıyız?
Biz erkeklerin altındayız.
Gel. Bu alışık galiba.
Delikanlıların altındayız.
Gel kanki.
Tabii bunların çoğu da yani muhabbetleri iyidir.
Gel.
Hele bakıcıları girmiş olsa çok daha farklı görüşürler.
Oh maşallah şuraya bak. Arkadaşlar burada 100'den fazla Jako papağanı var. Daha içeride Amazonlarımız var.
Evet.
Rosellalar var.
Sultan papağanları var, Senegal var.
Sultanlar var. Senegaller var. Bunlar da içeride aynı yemle, aynı sistemle üretimde.
Evet, evet. Dönemsel olarak farklı farklı dönemlerde üretiyoruz.
Burada da dişiler var.
Çok güzel.
Gel istersen bakalım.
Ha, buraya da geçişimiz var. Gel.
Şimdi bu şu alana bakarsak, bir de o alana baktığımız zaman erkeklerle dişilerin farklı karakteristiksel davranışları var. Bakın mesela şurada girdiğimiz zaman bir kütük göreceksiniz. Girin, buyurun.
İçeride.
Evet.
Ne gık gık? Ne? Kanki.
Biz de bunları bu sene çözdük mesela.
Ne haber?
Bakın dişiler böyle kütükleri, şeyleri paramparça ediyorlar.
Allah Allah.
Ve bir de alışkanlıkları var. Biz baştan koyduğumuz zaman zannettik ki
Evde besleyenler diyor ya hadi abi hani ulan yedi her yeri diye hayvan.
dişiler yapıyor. Bak erkekler yapmıyor. Bak Ferhat'cığım, şuralara getirdik, taşları doldurduk. Niye biliyor musun?
Oynuyorlar mı?
Dişiler geliyorlar, eşiniyorlar. Aynen fare gibi delik açmaya çalışıyorlar. Ama erkeklerde bir tane öyle karakter, bir hareket yok.
Peki bundaki amaç ne?
İşte dişinin farklı karakteristiksel davranışı.
Yuva mı?
Eşiniyor. Bir şeyi var yani, bir arayışı var ama bunu dişi yapıyor.
Arayış var sürekli. Ya yuva yapmaya çalışıyor.
Hiçbir erkek yapmıyor.
Yuvayı dişi kuş kuruyordu değil mi Hadi abi? <laughs>
Yani bu yuvayla mı ilgili başka arayışım var, şeyi var değil.
Ama var.
Var. Buradaki kütüklerimiz hepsi meşe kütüğü.
Allah'ım çarşıya bir bakar mısın ya? Dişilerin sayısı sanki biraz daha fazla gibi. Bir zoomlama yapabilir misin oraya?
Hemen hemen eşit. Hemen hemen eşit.
Bak bak yukarıda. Biraz alayım.
Şimdi bizim bir saat sonra yem su koyma vaktimiz.
Sen dinle.
Bak su bitti.
Taze taze.
Taze taze ama o suyun hepsini kullanmış olması lazım. İhtiyaç.
Şimdi yemi suyu süreyle veriyorsun.
Evet, zamanlı disiplin olması şart.
Suyun dibi gelmiş.
Evet, şimdi bir saat sonra su koyacağız. Yani dolayısıyla bu su bitmiş olacak. Bu suyun içine koyduğumuz bir değerin hepsini kuşa geçirmiş oluyoruz.
Ha istediğin ilaç takviyesi değil, vitamin takviyesi diyelim.
Erkeklere ayrı, dişiler. İlaç kullanmıyoruz biz. Gıda ile ilgili, hormonlarla ilgili çalışmalarımız var. Onlarla ilgili koyduğumuz zaman hayvan hepsini almış oluyor.
İhtiyacının hepsini almış oluyor.
Tabii tabii, hepsini doğal yani. Hiç bizde bir kimyasal bir çalışma yok. Kimyasal bir işimiz yok.
Buraya da kozaklar atılmış ama erkekler onları yemişken bunlar yememiş görünüyor.
O kadar ilgi göstermiyorlar. Bak erkeklerin oradaki meşe ağaçların kabukları soyuk. Görüyor musun?
Evet.
Ama bak bunlarda öyle bir şey yapmıyorlar. Öyle bir çalışmaları yok. Ama toprakta eşinmeleri çok. Bak şunu nasıl yapmışlar görüyor musun?
Bir alan görmüş.
Altını kazımış.
Yazmış. Mesela bugün semizotu günümüz. Semizotu herkese tavsiye ederim. Vazgeçilmezlerden biridir yani.
Ne bağırıyorsunuz ya? Ali abi bu manyaklar niye ters takılıyor?
Zevk alıyor. O şu anda eğleniyor o. Keyif alıyor o. Öyle takla ataraktan kendi keyfine bakıyor.
Özgüvene bakar mısın?
Şimdi bak bu şu alan gölge bir alan. Hayvan ne zaman, ne taraftan güneş almak istiyorsa o zaman kendi geçiyor. Yani bu hayvanın keyfine kalmış bir şey. Daha doğrusu vücudun ihtiyaçları ne hissediyorsa onu yaşıyor.
Ferhat'ım, insan kendini burada Amazon'da gibi hissediyor. Bu kadar Jaco uçarken.
Bu duygu anlatılmaz arkadaşlar.
Evet.
Tabii bunların maddi değerleri çok yüksek. Arkadaşlar bir Jako ortalama değerleri 30 bin ile 50 bin lira arası ve bu hayvanların Hadi abideki değeri parayla biçilmez. Çünkü
Yok, yok, yok. O rakamlar hiç şey, ben çünkü ömrümüzü vermişiz gibi yani.
Hadi abinin aşkı bunlar ya.
Bunlardan evet, evet, evet.
Aşkını insan parayla değişir mi?
yani bir damızlıktan ya da uzun zaman önem verdiği kuştan bir tanesini almak imkansız ama yavrulardan isteyene temin edebiliyorsun.
Yok. Yavrulardan evet.
Tabii sırasını beklerse böyle bir şey de var.
Tabii tabii sırayla öyle bir hızlı üreyen bir hayvan değil. Vakti gelince elimizden geldiği gibi sağlıklı bir şekilde teslim ediyoruz.
Teslimat da yapılıyor. Çok güzel.
Tabii burada en önemli şeyler bir de belgeleri, faturaları, bunlar önemli şeyler. Bunlardan pek bahsetmiyorlar.
Tabii yavru satışları belgeli, faturalı.
Faturalı, evet.
Çok güzel ya. Seslere bakın.
Oradan bir gideyim Ferhat'ım, bir uçurayım, bir daha Amazon'u bir bak oradan.
Uçur bakayım. Ali abim sevdi onların uçması. Güvercin uçurmaya benzemiyor değil mi?
Hayır, hiç bu harika bir şeydi yani.
Anam anam anam.
Keşke ilk saldığımızda buraya gelseydin de o zamanki fiziksel aktiviteleriyle şu andaki fiziksel aktiviteleri gerçekten farklı.
Ya şey gibi böyle
Şey yapıyorlar, makas atıyorlar.
birbirlerine pike yapıyorlar.
Evet. Kalabalık olduğu için.